Dördüncü sınıf Sosyal Bilgiler Çalışma Kitabı sayfa iki yüz seksen altı yirmi birinci soruyla devam edelim. Mustafa Kemal Atatürk Sivas Kongresi'ndeki bu sözüyle hangisini vurgu yapmıştır? Ya istiklal ya ölüm. Bütün vatandaşların yasana uymasının zorunlu olduğu değil, bir milletin var olmasının o milletin bağımsızlığına bağlı olduğunu vurgulamıştır. Cevabımız B şıkkı. yirmi iki. Aşağıdaki öğrencilerin yerine getirdiği sorumluluklar verilmiştir. Sorumluluk tablosu verilmiş. Yukarıdaki sorumluluk tablosuna göre hangisi doğrudur? Ezgi okuldaki sorumluluklarına özen göstermektedir. Ezgi'ye bakalım. Ailesine sofrada yardım etmiş. Evdeki, okuldaki sırasını özenli kullanır. Burada işaret olmadığı için bu yanlış. Zehra hem okuldaki hem de evdeki sorumluluklarını yerine getirmektedir. Zehra'ya bakalım arkadaşlar. Tüm sorumlulukları yerine getirmiş. Doğru. Mert okuldaki sorumluluklarını yerine getirmektedir. Mert burada. Okuldaki sorumluluklarına bakalım arkadaşlar. Burası boş. Yanlış. Murat ev içindeki üstlerindeki sorumlulukların farkında. Murat'a bakalım. Uyandıktan sonra yatağını toplamıyor. Yanlış. Doğruyu zaten Zehra'da bulmuştuk. Cevabımız B şıkkı. Sayfa iki yüz seksen yedi, yirmi üçüncü soru. Aşağıdakilerden hangisi sosyal yardımlaşma amacıyla kurulmuştur? Postane insanların posta, kargo ve banka işlemleri için kurulmuş bir kuruluştur. Hastane sağlık kurumudur, lise eğitim kurumudur, aşevi sosyal yardımlaşma için kurulmuş bir kurumdur. İnsanlara yemek dağıtır. yirmi dört. İstiklal Marşımız ile ilgili verilen dizelerden hangisi milletimizin bağımsızlığına verdiği önemi doğrudan vurgular? Çatma kurban olayım çehrine ey nazlı hilal bayrakla ilgili. Ben ezelden beri de hür yaşadım, hür yaşarım. Cevabımız B şıkkı. yirmi beş. Atatürk Nutuk'ta bağımsızlıkla ilgili aşağıdaki sözleri söylemiştir. Atatürk'ün bu sözüyle ilgili aşağıdaki sözlerden hangisi anlamca aynıdır? Ne kadar zengin ve refah içinde yaşarsa yaşasın, bağımsızlıktan yoksun bir ulus, uygar insanlık karşısında uşak olmaktan öteye gidemez. Evet, cevabımız arkadaşlar ya istiklal ya ölüm, bağımsızlık vurgulanmıştır. yirmi altı. Yukarıdaki anlatılardan hareketle Melike ile ilgili hangisi söylenemez? Bu yıl okulda birçok faaliyete katıldım. Okul meclisi seçimlerinde oyumu kullandım. Okul meclisi için düzenlenen kermesinde gönüllü olarak görev aldım. Okulda kurduğumuz atma dönüştür topluluğu ile atık pilleri ve elektrik eşyaları toplayarak ilgili kurumlara teslim edilmesini sağladım. Doğal çevrenin korunması için sorumluluk üstlenmiştir. Evet, geri dönüşümde görev almış. Doğru. Okulda yapılan bütün faaliyetlere katılmıştır. Evet, yapılan bütün faaliyet diyor. Birçok faaliyet diyor arkadaşlar. Diğer faaliyetleri bilmediği için bu söylenemez. Demokratik hayatın gereklerini öğrenmiştir. Okul meclisinde oyunu kullanmıştır. Doğru. Dostluk ve dayanışma duyguları gelişmiştir. Bu da doğru. Yanlış olan B şıkkı.
yirmi yedi. Sorumluluk kişinin kendi davranışlarının sonuçlarını kabullenmesidir. Günlük hayatta, evde, okulda, sokakta veya trafikte yerine getirmemiz gereken sorumluluklarımız vardır. Buna göre aşağıdakilerin hangisine diğerlerinden farklı bir sorumluluğa yer vermiştir? Eylül'ün kantinde sırasını beklemesi, okul sorumluluğu, Erhan'ın derse söz hakkı konuşması, okul sorumluluğu, Gözde'nin yemekten sonra ailesine, ev içindeki aileye karşı sorumluluklarımız, Kazım'ın ders araç gereçlerinin dikkatli kullanılması, yine okul sorumluluğu. Cevabımız C şıkkı. yirmi sekiz. Verilen bilgilerden hangisine ulaşılabilir? Çocuk Hakları Sözleşmesi yirmi Kasım bin dokuz yüz seksen dokuzda Türkiye'nin aralarında bulunduğu yüz kırk iki ülke tarafından imzalanarak bin dokuz yüz doksanda yürürlüğe girmiştir. Her yıl yirmi Kasım günü bütün ülkelerde Dünya Çocuk Hakları Günü olarak kutlanır. Evet, burada arkadaşlar çocukların çalıştırılmasının önüne geçilmiştir. Bu ne yazık ki bu sözleşmeyle direkt tüm ülkelerde önüne geçilmemiştir. Dünyadaki bütün ülkeler sözleşmeye uymaktadır. Dünyada sadece yüz kırk iki ülke yok, sadece yüz kırk ikisi kabul etmiş. Sözleşmenin uygulamasını Türkiye'nin de kabul etmesi, evet Türkiye'nin aralığını bulunduğu için doğru olan C şıkkı. yirmi dokuz. Çocuk Hakları Sözleşmesi'nin bazı maddeleri verilmiş. Buna göre her çocuk ifadesiyle ilgili aşağıdakilerin hangisi söylenir? Evet, her çocuk dediği için arkadaşlar on sekiz yaşından küçük olan hangi ülkede yaşarsa yaşasın, boyu, rengi, kilosu, milliyeti, fakirliği, zenginliği hiç fark etmez. Her çocuk ifadesinden bunu anlıyoruz. Her çocuk çocuk haklarından yararlanmada ayrım yapılmadan eşit haklara sahiptir. otuz. dördüncü sınıf öğrencisi olan Nazan okuldan eve dönüp ödevlerini yaptıktan sonra kardeşiyle satranç oynamıştır. Ayrıca ailesine okulda kurulacak olan eğitsel ve sosyal gruplardan hangisinde yer almak istediğini söylemiştir. Buna göre Nazan aşırı sorumluluklardan hangisini kullanmamıştır? Haklardan hangisini kullanmamıştır? Evet, eğitim hakkı okuldan döndüğü için eğitim hakkı var. Sağlıkla ilgili burada bir hak gözükmüyor. Oyun hakkı, kardeşliği satranç oynadığı için oyun hakkı var. Düşüncesini açıklamada var. Olmayan arkadaşlar sağlık. otuz bir. Metinden aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Futbol oynamayı çok seven Ali kursa yazılmak istemiş fakat ailesi derslerinin aksatacağı düşüncesiyle bu duruma olumlu bakmamıştır. Ali derslerini aksatmayacağı konusunda ailesine söz vermiş ve kursa yazılmıştır. Derslerini aksatmadan kursa giderken Ali'nin okul başarısının arttığı gözlemlenmiştir. Futbol erkekler tarafından sevilen bir spordur. Ulaşılamaz. Ali okul ve kursu birlikte çok zor yürütmektedir. Buna da ulaşılamaz. Ali verdiği sözün sorumluluğunu yerine getirmektedir. Evet, hem kursunu hem okulunu aynı şekilde başarılı bir şekilde yürütmüştür. Doğru cevap C şıkkı. otuz iki. dördüncü sınıf öğrencileri sahip oldukları bazı haklarla ilgili aşağıdaki bilgileri vermiş. Buna göre öğrenciler aşağıdaki hakların hangisiyle ilgili bilgi vermemiştir? Cemre, benim adım Cemre. Çocuk Hakları Sözleşmesi'ne göre her çocuğa doğumundan hemen sonra bir isim verilir.
Emirhan, yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nda bir televizyon kanalında benimle röportaj yaptı. Bugünün önemliyle ilgili fikirlerimi onların sayesinde duyurabildim. Çocuklar dili, dini, rengi, cinsiyeti ve soyu nedeniyle ayrımcılığa uğramamalıdır demiş Elif. Yani eşitlikten bahsetmiş. İsim hakkı en üsttekiydi. Düşünce ve lerini özgürce söyleme vardı. Burada eğitim hakkı ile ilgili bir bilgi yoktur. otuz üç. Aşağıdakilerden hangisi eğitsel ve sosyal etkinliklerin öğrencilere kattığı faydalardan biri değildir? Okullar öğrencinin sosyalleşmesinde önemli bir rol oynar. Öğrenciler okullarında ilgi, istek ve yeteneklerine uygun eğitsel ve sosyal etkinliklere katılırlar. Evet, eğitsel ve sosyal etkinliklerin amacı rekabet etme isteğini artırmak değildir arkadaşlar. Cevabımız A şıkkı. otuz dört. Bir tablo verilmiş. Doğru ve yanlış şeklinde işaretleyeceğiz. Hangisi olacak? Türkiye Çocuk Hakları Sözleşmesi'ni bin dokuz yüz doksan beş yılında imzalamıştır. Yanlış arkadaşlar. bin dokuz yüz doksan olacak. Çocuk Hakları Sözleşmesi ülkemizin de Türkiye Cumhuriyeti Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı sorumludur. Doğru. yirmi Kasım Çocuk Hakları Günü olarak kutlanır. Doğru. Çocuk Hakları Sözleşmesi on beş yaşından küçük diyor. on beş değil arkadaşlar. on sekiz olacak. Doğru cevabımızı bulalım arkadaşlar. Doğru cevabımız C şıkkı. otuz beş. Aşağıda bazı çocuk haklarının yazılı olduğu görseller verilmiştir. Buna göre görseldeki temel haklarımızı mavi renge boyadığımızda hangi görsel ortaya çıkar? Temel haklarımız arkadaşlar, yaşam hakkı mutlaka olması gerekir. Beslenmede temel hakkımızdır. Düşünceyi açıklama hakkı temel hakkımızdır. Sağlık hakkı temel hakkımızdır. Eğitim hakkı. Bu beş arkadaşlar tüm insanlar için, tüm çocuklar için temel haklardır. Çalışma hakkı çocuklar için geçerli değildir. Bundan dolayı cevabımız C şıkkı. otuz altı. Sefer öğretmen öğrencinin aşağıdaki soruyu sormuştur. Çocuklar bağımsızlığımızı ve egemenliğimizi koruma için neler yapabiliriz? Hangi soruya, hangi sor, çocuk soruya yanlış cevap vermiştir? Bilime ve akla, akla önem vermek doğru. Milli birlik ve beraberliği sağlamak doğru. Görev ve sorumluluğumuzu yerine getirmek doğru. Ancak kendimiz ve ailemizin çıkarlarını her şeyin üstünde tutmak bencil bir davranış, yanlış. otuz yedi. Buna göre Mustafa Kemal Atatürk'ün Büyük Millet Meclisi'ni açmasının sebebi nedir? Mustafa Kemal Atatürk'e göre Türk milleti bağımsızlığını kazandıktan sonra devleti yönetme yetkisine de sahip olmalıydı. Mustafa Kemal Atatürk'ün bu hedef doğrultusunda attığı en önemli adım Büyük Millet Meclisi'ni açmak oldu. Milli egemenliği sağlamak. otuz sekiz. Batı su kaynaklarının korunmasına yönelik bir projeye destek vermek için afişler hazırlayıp bu afişleri arkadaşlarıyla paylaşmıştır. Batu bu çalışmasıyla hangi kazanımların elde etmiştir? Evet, burada arkadaşlar su kaynaklarının korunmasına yönelik bir proje olduğu için Batu'nun doğa bilinci gelişmiştir.
otuz dokuz. Yukarıdaki verilen sorumluluklardan hangileri on yaşındaki bir çocuğun sorumlulukları olamaz? Verdiği sözleri tutmak, çevreyi temiz tutmak, evde yemek yapmak, okulda okul ve sınıf kurallarına uymak, çalışıp para kazanmak. Hemen en başta bakın arkadaşlar. Evet. Hangisi on yaşındaki bir çocuğun sorumlulukları olamaz dediği için çalışıp para kazanmak çocuğun sorumlulukları arasında olmamalı. Yıldız mutlaka olacak. Yıldızın olmadıklarını sildiğim zaman geriye zaten cevabımız çıkmış oldu. Evde yemek yapmak ve para kazanmak çocuğun görevi değildir. kırkıncı soru. Bireyler kurum veya gruplarda çeşitli roller üstlenirler. Aynı zamanda rollerine uygun davranış sergilerler. Bireylerin sergilediği davranışların sonuçlarını üstlenmelerine sorumluluk denir. Hangisi yanlıştır diyor arkadaşlar. Bireylerin aileye, topluma ve devlete karşı sorumlulukları bunları doğru. Toplum içindeki üstlendiğimiz roller sorumluluklarımızı belirler. Doğru. Herkesin sorumluluklarını yerine getirmesi sorunların çözümüne katkı sağlar. Doğru. Bireysel sorumluluklarımızı ailemizin üstlenmesini beklemek doğrudur. Bu bilgi yanlış. Herkes kendi bireysel sorumluluğunu yüklenmek zorundadır. kırk bir. Çocuk Hakları Sözleşmesi'ne verilen maddelere göre hangileri söylenebilir? Çocukların temel hakları bulunmaktadır. Evet, burada her çocuğun eğitim hakkı vardır. Temel eğitim parasız ve yatılıdır. Parasız ve tüm çocuklar için zorunludur. Yaşamak her çocuğun temel hakkıdır. Her çocuk görüşlerini serbestçe ifade eder diyor. Çocukların temel hakları bulunur. Doğru. Bir numara mutlaka olacak. Çocuklar aile bütçesine katkıda bulunmak için bir işte çalışabilir. iki numara olmayacak. Çocuklar düşüncelerini açıklamakta özgürdür. üç numarada olacak. Cevabımız zaten çıktı. bir, üç, dört. kırk iki. Hangisi bir öğrencinin uzaktan eğitim sürecindeki sorumluluklarından değildir? E B E'ye tanımlı ders saatlerini takip etmek doğru. Anlatılan konuları tekrar etmek doğru. Uzaktan eğitim sınıfının ders programını hazırlamak. Burada ders programını hazırlamak öğrencinin sorumluluğu değil. Ders oturumlarına zamanda katılmak doğru. Yanlış olan C şıkkı. kırk üçüncü soru. Verilen ifadeleri doğru ve yanlış olarak işaretleyelim. Özgürlükler sınırsızdır. Özgürlükler sınırsız değildir arkadaşlar. Yanlış olacak. Yanlış. Sorumluluk özgüveni artırır. Doğru. Her birinin doğuştan gelen hakları vardır. Doğru. Oyun oynamak çocukların haklarıdır. Doğru. Yanlış, doğru, doğru olan şıkkımız arkadaşlar C şıkkı. kırk dört. Aşağıdaki haklardan hangisinin belli bir yaşa geldiğinde kullanabiliriz? Barınma hakkı, sağlık hakkı ve beslenme hakkı doğduğumuz anda başlar. Ancak çalışma hakkı on sekiz yaşından sonra başlar. kırk beş. Yukarıdaki verilen ifadeleri hak veya sorumluluk olmalarına göre sınıflandıralım. Evde ailemize yardımcı olmak sorumluluk olacak arkadaşlar. Okula zamanda gelmek sorumluluk. Hasta olduğumuzda hastanede muayene olmak hak. Parkta arkadaşlarımızla oyun oynamak hak. Sorumluluk, sorumluluk, hak, hak, yani cevabımız C şıkkı. kırk altı. Çocuk haklarının korunması ile ilgili ülkemizdeki çalışmaları yürütmekte olan kurum Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı, A şıkkı.
kırk yedi. Verilen çocuk hakları tablosundaki boş bırakılan yer hangisi getirilmelidir? Şiddetten uzak bir çevrede yaşamak, ailemizin aldığı bir karar alırken düşüncelerimizi özgürce söylemek, boş zamanları sürekli televizyon izlemek değil, bulunduğumuz çevrede hastane yoksa tedavi ertelemek değil, yaşımıza uygun olan eğlence etkinliğine katılmak olabilir, özgürlüğümüzü kullanarak otobüste yüksek sesle konuşmak yanlış. Cevabımız C şıkkı. kırk sekiz. Yukarıdaki verilen gelişmeler hangi olay sonunda meydana gelmiştir? Ulusal egemenliğe dayalı yeni bir Türk devleti kuruldu. Cumhuriyetin ilan edilmesi, cevabımız B şıkkı. kırk dokuz. Görseldeki verilen etkinliklere katılan öğrenciler için hangileri söylenebilir? Evet, sportif faaliyetlere katılmışlar arkadaşlar. Arkadaşlık ilişkileri gelişir. Doğru. Başarma ve kabul görme duyguları tadarlar. Doğru. Kendilerine güvenleri artar. Doğru. Cevabımız D şıkkı. ellinci soru. Buradakileri doğru yanlış olarak ifade edelim. Doğru olanları maviye boyayacağız arkadaşlar. Cumhuriyet yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide ilan edildi. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Cumhuriyet değil, Türkiye Büyük Millet Meclisi ifade edildi. Burası arkadaşlar kahverengi olacak. Yani birincisi yanlış olacak. Dolayısıyla A şıkkı ve C şıkkı gitti. Ankara'daki Büyük Millet Meclisi bin dokuz yüz yirmide Bakanlar Kurulu kararıyla Türkiye Büyük Millet Meclisi adını almıştır. Evet, bu doğru. Meclisin açılması birlikte yönetim millet egemenliğinden kişi egemenliğine, kişi egemenliğinden millet egemenliğine geçmiştir. Bu yanlış. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı dünyada çocuklara armağan edilen ilk bayramdır. Doğru, yanlış, doğru, yanlış, doğru. Yani cevabımız B şıkkı. elli bir Dünya Çocuk Hakları Günü ne zaman kutlanmaktadır? Her yıl yirmi Kasım günü kutlanmaktadır. Cevabımız B şıkkı. elli iki. Cumhuriyetimiz kurulduğu günden bu yana iç ve dış düşmanların saldırılarıyla karşı karşıya kalmıştır. Bu saldırının sonuncusunu ne zaman teşebbüs edilmiştir? on beş Temmuz iki bin on altı. Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.